Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzda yine teknik bir konudan bahsedeceğiz. Bundan önce çekmiş olduğumuz faz bulma ölçü aletiyle faz bulma, kontrol kalemsiz faz bulma videosu. Zaten bu videonun sonuna onun linkini de atacağım arkadaşlar. Oradan onu izleyebilirsiniz. Bunu da o videoya istinaden devamı olarak çekmek istedik. Mesele şu. Şimdi ölçü aletiyle kontrol kalemsiz faz bulma hadisesini gösterdik. Nasıl olacağını uyarımızı da yaptık. Çünkü dediğimiz gibi tehlikeli bir hadise, 220 volt ile uğraşıldığı için tehlikeli. Ölçü aleti de olsa yine ölçü aletinden bir voltaj dönmekte. Çünkü o zaman ölçtüğümüz zaman ekranda göreceksiniz zaten, diğer videoyu seyrettiğiniz zaman ekranda 100 volt gibi bir değer gördük. O 100 volt ile fazın hangisi olduğunu anladık. Kendi üzerimizden topraklama vererek. Fakat dediğimiz gibi elektrik risktir, tehlikedir. Bilmeyenler asla kata uğraşmasın dedik. Biz burada zaten deney amaçlı, bilgi amaçlı gösteriyoruz. Elektrik tehlikedir. Can ve mal emniyetiniz açısından göstermiş olduğumuz bu testleri siz uygulamayın diyoruz. Çeşitli zararlar görebilirsiniz. Bu uyarıyı yapalım. Yani elektrik tehlike. Bu herkesi bilgilendirmek için burada biz zaten yapıyoruz. Sizin denemenize gerek yok. Zaten denemenizi asla tavsiye etmiyoruz. Şimdi bu uyarıyı yaptıktan sonra diğer videomuzu seyredenler zaten anlayacaklar. Bu videomda ise kontrol kalemi de masum değildir. Kontrol kalemiyle dahi fazı kontrol ederken prizinizdeki veya kablodaki fazı bulurken kontrol kalemiyle dahi yine çok dikkat etmek gerekiyor. Ellerinizin ıslak olmaması gerekiyor. Bu, diğer elinizin herhangi bir şaseye, toprağa, nötre asla kata değmemesi lazım. Ayaklarınızın hakeza ıslak bir zeminde olmaması lazım. Ayaklarınızda terlik olması, ayaklarınızı yani zeminden izole eden bir malzeme olması çok çok iyi olur dedik. Bunlar kontrol kalemiyle dahi faz bakarken çarpılmaması için insanın gerekli olan şartlar. Yani kontrol kalemi de insanı çarpar, çarpmaz demeyin. Bakın burada şu anda kaç voltum var onu da size hemen göstereyim.
218 voltumuz var. Bu 218 volt bazen 230 olur, 235 olur, 240'a kadar çıktığı yerlerde oluyor. Baktığınız zaman buradan şu şekilde eğer eliniz ıslaksa, eliniz hassas ise herhangi bir zemine temas ediyorsanız kesinlikle bir çarpılma olabilir. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani elektrikçilerin yapması gereken şeyler prizi kontrol etmek bile elektrikte tehlike, risk demektir. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi onu göstermek açısından zaten bu videoyu çektim. Kontrol kalemsiz baktık. Kendi üzerimizden topraklama yaptık. Fazı bulduk. 100 volt gördük. 100 voltu kendi üzerimizden topraklama tekniğiyle, yani ölçü aletini kontrol kalemi olarak kullandık. Çünkü ölçü aletimizin içerisinde de yüksek değerli dirençler var. 220 voltu ölçüyoruz neticesinde. Bak burada 750 volta kadar görüyorsunuz. 750 volta kadar bir ölçüm değeri var bunun. Hatta faz aralarında ölçüyoruz. İşte 400 voltlar, 400 küsür voltlar ölçülebiliyor. 750 volta kadar alternatif ölçme değeri var bunun. Ha, neticesinde bir yere ölçerken propları da elinizde tutuyorsunuz. Yani bu bir risktir yani. Onun için bilmeyenler ölçü aleti de tavsiye etmiyoruz. Kontrol kalemi de etmiyoruz. Elektrikçi çağırıp elektrikçiye baktırsınlar diyoruz. Ama teknik bilgilerinde teknik insanlara, ilgili insanlara tabii ki verilmesi lazım. Bu dersleri, bu deneyleri, bu testleri bizim yapmamız lazım ki arkadaşlar öğrenebilsin diyorum, faydalı olabilsin diye çekiyoruz. Her zaman da dediğimiz gibi uyarımızı yapıyoruz. Bilmeyenler bizi seyrederek bilgi sahibi olabilir. Dikkatli olalım, önlemlerimizi alalım diyoruz. Şimdi bakın kontrol kaleminde kaç volt göreceğiz. Onu da hemen bakın, şu anda fazım sağda. Kontrol kalemiyle zaten bunu buldum. Diğer taraf zaten nötr. Şimdi ölçü aletiyle baktığımız zaman bize bir 100 volt, 101 volt gibi bir voltaj vermişti diğer videomuzda. Kontrol kalemsiz bulduğumuz zaman. Peki şimdi devrede kontrol kalemi varken diyelim ki kendimiz bunu kontrol kalemi ile elimizle kontrol ediyoruz. O zaman vücudumuz ne kadar bir voltaj alıyor? Bir de ona bakalım. Yani diğer videoyla kıyaslayalım. Şimdi şöyle yapmıştık. Dediğimiz gibi proplar fark etmiyor, artı eksi. Çünkü alternatif akım olduğu için herhangi bir tanesini bakın şöyle Kontrol kalemi tutuyorum. Bak elimi tutmadım. Kontrol kalemi tutuyorum. Diğerini ise bakın şu anda zaten diğer videodaki gibi bana daha diğer proba değmeden ben 0,26 volt bir voltaj verdi. 0,6, 26, 27. Bunu çıkarıp nötre taktığımız zaman bana zaten bir değer vermeyecektir. Haliyle zaten bu şeklinden de ne yapıyoruz? Anlamış oluyoruz. Bakın hattı zatında şurada küçük bir lambamızda, neon lambamızda hafif bir yanma da söz konusu. Çünkü ölçü aletinin üzerinde şu anda bir tamamlama var. Bir topraklama hadisesi mevcut. Bakın 28 volt. Şimdi diğer yaptığımız deneyin aynısını kontrol kalemiyle, arada kontrol kalemi varken yapıyorum. Dikkat edin. O zaman 100 volt almıştık. Şimdi bakalım kaç volt. Bakın şu anda da 122, 123, 124 volt vücudum ne yapıyor? Almış oluyor. Yani şu elimi bu şekilde kontrol kalemiyle prizimi kontrol ederken benim üzerimden 124 volta kadar şu anda topraklama hadisesi var. Vücudum ne yapıyor? 124 voltu nasıl ölçü aletiyle bakarken şu an alıyorsam şu anda bu şekilde yaptığım zaman kontrol kalemi bakarken de alıyorum. Yani ikisinde de dediğimiz gibi tabii ki bilmeyenlerin uğraşmaması için bir risk tabii ki mevcut. Ama kontrol kaleminde de ha evimde kontrol kalemi, ben kontrol kalemine bak. Biz de diyoruz tabii kontrol kalemiyle bakın. Ölçü aleti mevzusuna girmeyin. Kontrol kalemine kontrol edin fakat kontrol kalemi ile de kontrol ederken dikkat edelim. Onu da dediğimiz gibi kontrol kalemi videomda anlattım. İç yapısını da gösterdim. Kontrol kalemlerinin iç yapısına kadar içerisinin hangi malzeme olduğunu gösterdim. Nasıl kullanabiliriz onu gösterdim. Kontrol kalemin çeşitlerini gösterdik gibi. Bakın başka bir kontrol kalemi gene koydum. Bakın. Yani şeyde değişebilir. Onu da söyleyeyim. Bakın. Gene 28 volt. Boşta. Bakın 130 volta yükseldi. Demin 124 volttu. Bu kontrol kaleminde ise 130 volta yükseldi. İçerisindeki dirençlerin, malzemenin değişiklik gösterdiği, yani bütün kontrol kalemlerinde aynı direnç olduğunu söyleyemeyiz. Bazı kalitesiz kontrol kalemlerinde dirençler düşük olabilir. Bakın bu şekilde de bu da çok kritik bir bilgidir. Bu şekilde vücudunuza daha çok voltaj geçmektedir. Yani kontrol kalemi alırken de o zaman da söyledik, kontrol kaleminin tamamen TS'li, markalı çok güzel kontrol kalemi olması lazım. Kalite oynadıkça, kontrol kalemi değiştikçe benim kontrol kalemimde 124 volt verir. Bakın burada 130 volt veriyor. Daha da fazla verebilir ve daha sonra da çarpılmaya kadar da gidebilir. Yani kontrol kalemi alırken de kullanırken de böyle prizlerde yine dikkat edelim.
Yani ölçü aletinde çarpılma riski var ise kontrol kaleminde de ona eşit diyelim. Görmeniz için bu videoyu çektim. Yani olayımız bu. Çünkü kontrol kalemini zaten kullanmanız için, fazı kontrol etmeniz için zaten sizin toprak olarak buraya değmeniz ve bu lambanın yanması lazım. Yani uzun lafın kısası her halükarda elektrikte dediğimiz gibi risk, tehlike her zaman mevcuttur. Lütfen arkadaşlar bu şekil, bu tarz videoların devamı için kanalımıza destek vermeyi lütfen unutmayınız. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoya beğeni yaparsanız çok iyi olur. Herkese teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın. Hayırlı günler arkadaşlar.